Kaleyi savunan azıcık askerin mi var? Dert değil. Tiryaki Hasan Paşa gibi bir dahiniz varsa düşmanın aklıyla oynamak en büyük silahınızdır.
Hmm. Hmm.
İşte dillere destan Kanije müdafası. Yıl bin altı yüz bir. Avusturyalılar Arşidük Ferdinand komutasında yüz bin kişilik devasa bir orduyla Kanije Kalesi'ne dayandı. Kalede ne kale? Tiryaki Hasan Paşa ve topu topu dokuz bin askeri. Çocuk oyuncağı değil mi?
Bu köhne kaleyi iki günde alır, Hasan'ı da sakalından sürükleriz. Ha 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 ha!
Onlar sayıca çok olabilir ama bizim de imanımız ve biraz da tiryaki inadımız var.
Kuşatma başladı. Avusturyalılar gümbür gümbür top atıyor, bizimkiler kalede sanki piknikte. Hasan Paşa durur mu? Başladı psikolojik harbe. Kalede sanki şenlik var. Geceleri mehter takımı coşturuyor. Askerler düşman moralini bozma ustası gibi sürekli bağırıp düşmanla kafa buluyor.
Paşa askerlerine sadrazam yolda dev bir orduyla geliyor diye haberler yaydırıyor. Bir yandan da kaledeki esir Avusturyalılara iyi davranıp sonra onları yanlışlıkla serbest bırakıyor. Esirler bir koşu kendi komutanlarına eyvah Osmanlı'ya takviye geliyor diye yetiştiriyor. Günler geçti, Avusturyalıların morali yerle bir. Kışta bastırdığı hastalıklar, açlık, adamlar perişan. Hasan Paşa kaleden
Komşular, erzak bittiyse bir tas çorba yollayalım mı?
diye dalgasını geçiyor.
Ah, artık yeter, yeter. Açlıktan öleceğiz. Osmanlı askerleri ne kadar da mutlu, biz ise sefaletteyiz.
Avusturyalı komutan ya hep ya hiç diyerek son bir umutla genel taarruz emri verdi. Ama asker yorgun, isteksiz, resmen abi eve gidelim modunda. Tam o sırada Tiryaki Hasan Paşa kaledeki o azıcık askere
Bre, aslanlarım, yiğitlerim, şimdi şunlara bir Osmanlı tokadı atma vaktidir.
diye bir gürledi. Bizimkiler kaleden bir fırladı ki sanki yüz bin kişi. Avusturyalılar neye uğradığını şaşırdı. O dev ordu panikle birbirini ezerek kaçmaya başladı. Toplarını, hazinelerini, çadırlarını ne var ne yok bırakıp tabana kuvvet. Bizimkiler hem kaleyi savundu hem de düşmanın koca bir ordugah dolusu malzemesine beleşe kondu. Düşünsenize, adamlar o kadar top getirmiş, bizimkiler sağ olun zahmet etmişsiniz deyip hepsini aldı. Paşam sen ne yaptın ya? Adamlar resmen alın hazineleri yeter ki bizi bırakın demiş gibi oldu.
Abi, alın bütün hazine sizin olsun ama ne olur bizi bırakın. Ne olur.
İşte böylece Tiryaki Hasan Paşa azıcık askerle, kıt imkanlarla ama kuvvetli iman, bolca akıl, sabır ve bir tutamla Osmanlı kurmaylığıyla koca bir orduyu tarihin tozlu sayfalarına yolladı. Sizin bildiğiniz böyle az ama öz kazanılmış başka tarihi zaferler var mı? Yorumlarda favori tarihi hikayenizi yazmayı, kanala abone olup